Tren tutkunları bu yolculuğun keyfini iyi bilir. Raylarda tekerlek tıkırtısı, vagonlarda huzur ve güven. Artık yolculukların rengi değişti. Raylı araçlar sadece yolcuların değil, kentlerin de yaşam kalitesini arttırıyor. Raylı taşıtların hayat bulduğu bir üretim üssüdür TÜVASAŞ. Burada üretimin genel çerçevesini çağın teknolojisi ve uluslararası normlar çizer.
Yoğun bir haftaya, güzel bir iş gününe bu defa Sakarya TÜVASAŞ tesislerinde giriyoruz. TÜVASAŞ'ın çok değerli Genel Müdürü Sayın Erol İnal bizi kabul etti. Efendim günaydın. Çok teşekkür ederiz bizi bu yoğun mesainizde kabul ettiniz.
Estağfurullah, hoş geldiniz öncelikle. Burada sizleri görmekten biz de büyük mutluluk duyduk.
Evet efendim, Yaşayan Rumeli programında istedik ki Adapazarlar'ın 1951 yılında vagon atölyesi olarak kurulan, daha sonra vagon fabrikası olarak bildiğimiz, bütün Sakaryalıların bildiği, hatta bütün Türkiye'nin bildiği bu müessese şimdi TÜVASAŞ AŞ ve o kadar büyümüş ki maşallah hızınıza yetişemiyoruz. Şöyle bir 1951 yılından, kuruluştan başlayalım. Bir özet yapalım Sayın Genel Müdürüm.
Sizin de söylediğiniz gibi 1951 yılında vagon atölyesi olarak kullanıyor. Amaç Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın vagonlarının tamiri, bakımı, onarımı. İlk hedefi bu. Yıllarca da bu hizmeti görüyor. Şunu da belirtelim, burası Devlet Demiryolları'nın, TCDD'nin %100 sahibi olduğu, dolayısıyla hazinenin %100 malı olan bir fabrika, bir anonim şirket. Hala yine TCDD'nin bakım, onarım, tüm vagonlarının bakımı, onarımı, her türlü yolcu vagonlarının her türlü işlemi burada yapılıyor. Bunun yanında ilerleyen yıllarda da bakım, onarım bir üstüne çıkılıyor. Evet. Vagon üretimine, yeni vagon üretimine başlanıyor.
Efendim yeni vagon üretimi derken tabii biz gelir gelmez gelirken bilgileri de topladık elimizde. Şöyle bakıyoruz, maşallah hemen hemen yapılamayan hiçbir vagon yok diye görüyoruz Sayın Genel Müdürüm. Şöyle beraber bakalım efendim. Burada bakın neler var. Şöyle bunları bir <clears throat> anlatırsanız.
Şimdi bu gördüğünüz, şunlar normal, konvansiyonel vagon dediğimiz, yıllarca TCDD'nin, sizler de bilmişsinizdir, hizmet veren vagonlar. Bunların tamamı burada yapıldı. TVS vagonlar. Bunlar nasıl? Pulman, kuşetli, yataklı, restoran vagon, evet, salon vagon gibi vagon çeşitleri.
Yıllarca bu yeni olarak imal edildi. TÜVASAŞ'ta imal edildi. Ama bunun yanında da her türlü arızalı vagonun tamiri, bakımı buradan sıfırmış gibi çıkar. Bu gördüğün sahanın içinde 5 tane çok büyük fabrika var. Bir onarım fabrikası, işte bu bahsettiğim bu onarım fabrikası bu işlerle uğraşır. Yani bu normal arızalanmış, bakımı gelmiş, tamir edilecek, yani sıfır gelir buraya, sıfır şekilde buradan vagon çıkar. Bu onarım fabrikası. Bunun yanında bir de bizim imalat fabrikamız var. İşte imalat fabrikası da yeni vagon yapar. Sıfır vagon yapar. Burada gördüğünüz gibi buradakilerin hepsi tamamı demiryolları filosundaki tamamen vagonların hepsi burada yapılmıştır.
Evet.
Bunu imalat fabrikasından da boji fabrikası ki trenin en önemli yerlerinden biridir. Yani yürüyen aksamına boji diyoruz.
Evet efendim, onu ben soracaktım ama ne güzel konuşmanızda getirdiniz. Boji, vagonda boji ne demek efendim?
Vagonda boji sizin gördüğünüz yürüyen aksam dediğimiz tekerlek kısmıyla dışarıdan görünen yürüyen kısmının
Evet. Genel adı.
ben genel halkın anlayabileceği şey genel adı. Tamamen o ayrı bir sistemdir, önemli bir sistemdir. Bütün vagonun hareketini sağlayan kısımdır. Buna boji olarak, dünya literatüründeki adı da boji, bizde de boji olarak geçiyor.
Evet, yani üçüncü fabrikamız boji fabrikası.
Boji fabrikası.
Evet.
Dördüncü fabrikamız elektrik elektronik fabrikası. Tüm vagonda gördüğünüz her türlü elektrik, elektronik işlemleri bu fabrikada yapılır. Diğer fabrikamız da kimyasal işlemler fabrikası. O da tamamen vagonların boyası,
Evet.
boya işlemleri, kimyasal işlemleri de orada yapılır. 5 tane çok ana fabrika var. Toplam vagon fabrikasının kadrolu işçisi 1011 şimdi şu anda. Yeni alımlar var. Bu 1200 civarına çıkacak. Ama hizmet alımlarıyla beraber de bu 1500'ün üzerine çıkıyor. Hizmet alımlarla beraber 1500-1600 kişi oluyor.
Tabii efendim, yani 1500-1600 işçi derken en basitinden 3'ten çarpsak, 4'ten çarpsak ailelerin çoluk çocuklarına ekonomiye katkınız, önce Sakarya çalışan ekonomiye katkınız çok büyük.
Tabii, tabii. Ben size onu rakam olarak da verebilirim. 2012 yılında
Evet efendim.
bakın Sakarya, bir de bunun piyasası var, yan sanayisi var. Onu saymıyorum yani, burayı söylüyorum. Yan sanayiyle beraber 2000-2500'ü rahat bulan bir istihdam söz konusu. Şu tabloda da onu da göstereyim.
Evet, onu gösterelim Sayın Genel Müdürüm. Zahmet olacaksa efendim.
Estağfurullah. Bakın bu tabloda görüleceği üzere Sakarya piyasasına, bu yan sanayi dediğimiz fabrika dışı piyasaya giden verilen para 2012 yılında 61 milyon.
Evet. Evet. Tabii efendim eski paraya çevirsek 61 trilyon.
Tabii. Evet. Şimdi, sırf personel ücreti olarak kendi kadrolu yalnız. Bakın yine yan sanayinin elemanlarının parasından bahsetmiyorum.
Evet.
Sakarya'da, TÜVASAŞ'ta çalışan insanların Sakarya piyasasına sıcak para olarak giren para 46 milyon 878 bin lira. Bir de tabii bu Türkiye'ye de yaptığı katkı da 86 milyon 107 bin lira. Toplamda Türk ekonomisine sıcak para olarak giren şey 194 milyon lira 2012 yılı itibariyle. 2013'ü daha çıkartmadık. Bu tabii daha da yüksek katlamıştır tabii.
Katlamıştır evet.
Şöyle söyleyeyim, mesela bu seneki ciromuz, 2013 yılı cirosu 338 milyon. Yine ben Sakarya'nın, bu fabrikanın büyüklüğünü anlatmak için söylüyorum. Mesela Türkiye Ticaret Sanayi Odaları'nın yayınında Türkiye'deki ilk 500 şirketin içinde bu fabrika. 375.yiz ciro olarak. Ama şimdi bu 338 milyon lira bizi 375'in 200 rakamlara rahat çekecek. Öyle görüyoruz inşallah.
Yani efendim burada görülüyor ki TÜVASAŞ devamlı yükselişte ve yükselme de mecbur bir kuruluş.
Mecbur bir kuruluş tabii. Dünyaya ayak uydurmak zorundayız. Bu söylediğimiz vagonlardı. Şimdi burada da gördüğünüz ki startı verildi. Bu tren yapılacak. Şu ortada görünen treni modeli seçildi.
Hızlı tren mi efendim?
Bu hızlı tren değil. 160 kilometre hız yapan set. Artık vagon değil, vagonun dışında set diyoruz buna. Komple bir set. Dörtlü. Bak şurada göreceğiniz gibi dörtlü giden bir set. Şimdi bunlardan zaten burada yapılan, sıfır yapılan 24 tanesi şimdi TCD'de, yani Türk TCD tarafından Türkiye hatlarında çalıştırılıyor şimdi şu anda. 24 tanesi. Bu gördüğünüzde %60'ın üzerinde yerlilik oranı olan yepyeni bir proje.
Evet.
Bu da proje çalışmaları devam ediyor. Prototip yapacağız. Prototip yaptıktan sonra Türkiye artık bu trenle tanışacak. İnşallah Sakarya.
Tabii efendim yani hükümetimizin de yani devletimizin daha doğrusu diyelim 2023 hedefi var.
Evet.
2023 hedefi daima ileri ve modernleşmek. Bu da tabii şu görüntüye bakar mısın efendim? Yani mükemmel bir şey. Artık bizim halkımız, bizim insanımız bunlara layık.
Şimdi Türk insanının yapmayacağı bir şey yok. Bu tamamen Türk mühendisi, Türk işçinin bir eseri. Gurur duyulacak bir proje olacak inşallah.
Efendim zaman zaman artık toplu taşıma araçlarında özellikle otobüslerde görmeye alıştık. Engeller için bu gibi araçlarda hizmet. Ama ben şimdi arkanızdaki resimde görüyorum. Artık engellerimiz bu şekilde binecekler.
Tabii. Şimdi bu setin içinde engelli koltukları var. Bir engelli vatandaşımız Kendisi inip rahatlıkla binebilecek. Koltuğu da içeride ayrı bir koltuk. Bugün artık dünyada ne varsa, dünyanın en modern treni neyse, bizim şu anda da ürettiğimiz tren o.
Evet.
Üzerindeki bütün cihazlar olarak, elektronik cihazlar olarak ne varsa, dünyanın teknolojisinde ne varsa bizim trenimizde de daha fazlası var, eksiği yok.
Evet. Efendim tabii bu çalışmalar dediğimiz gibi ekonomiye çok büyük katkıları var. Sakarya'mıza çok büyük katkıları var. Ayrıca tabii TÜVASAŞ olarak size çok teşekkür ederiz. Yani bu katkılar hepimizin refahı için. Tabii bu işin bir de sosyal yönü var. Sosyal yönden bakıyoruz, futbolda Demirspor var. Daha evvelden güreş vardı ama şimdi herhalde artık güreş yok. Ama Lojmanlar semtinde çok güzel bir sosyal tesisleriniz var. Onlardan da biraz efendim bahsedelim.
Tabii bu da şimdi güncel bir konu. Sizin aracılığınızla duyuralım. Yargıtay'ın aldığı bir karar var. Lojmanlarda biliyorsunuz o Adapazarı'na daha önceki yıllarda düğün salonu olarak falan gibi tesis az olduğu için burada çok düğün yapılmış.
Evet.
Şimdi Adapazarı bu yönden doymuş. Düğün salonları var. Bir de Yargıtay kararı var. Biz de sosyal tesislerimizi inşallah önümüzdeki günlerde halka bir piknik alanı demeyeyim de yani halka hizmet verecek, bizim işçimize de hizmet verecek bir şekilde getirmek için çalışıyoruz. Biliyorsunuz yukarıda TÜVASAŞ Demirspor'un spor tesisleri de var.
Evet.
Bu tesislerle Adapazarı'na açık. Bütün yazın yaz okullarıyla işte amatör olarak amatör kümede
Evet, bir süper amatör kümede Demirspor devam ediyor.
süper amatör devam ediyor.
Altyapıda varsınız.
Tabii daha çok hedef, ben o arkadaşlarla da yakın zamanda konuştum. Hedef şeye hizmet etsin. Yani bir uluslararası başarıdan ziyade herkesin spor yapmaya teşvik edecek bir şekle getirmek istiyoruz.
Tabii evet.
Siz de eski sporcusunuz.
Efendim zaten
Yani illa herkesin şampiyon olması gerekmiyor. Bir önemli olan herkesin spor yapması daha önemli.
tabii efendim bir de yani böyle amatör kümelerde, süper amatör ya da birinci amatör kümelerde hem uluslararası başarı mümkün değil staj olarak, hem de yani hep burada şahsen şampiyon olsanız ne olacak? 10 kişiyle şampiyon olmak başka, 1000 kişiyle spor yapmak başka.
Spor yapmak başka. Ben de aynı fikirdeyim.
Efendim Sayın Genel Müdürüm, tam yeri gelmişken söyleyeyim, okul dediniz de vagon fabrikasına bağlı çırak okulları vardı. Onlar şimdi kapandı ya da artık o öğrenim yok ama tahmin ediyorum meslek okullarına dağıldı orada okuyan öğrenciler. Bu konuyu bir toparlayalım efendim.
Şimdi Devlet Demiryolları bünyesinde çırak okulları her mesela Sivas'ta, Eskişehir'de, Adapazarı'nda, yani fabrikalarımızın olduğu yerlerde fabrikaya eleman yetiştirmek üzere çırak okulları vardı.
Evet. Evet.
Ama bakın şimdi bugün o gün ihtiyacıydı o.
Ama bak bugün sanat enstitüleri var. Teknik liseler var. Böyle bir bizim tekrar bu eğitime Milli Eğitim Bakanlığı'na bırakıldı. Zaten oradan o nitelikte, o kalitede şeyler yetişiyorlar ya. Bu evvelden Cumhuriyet kurulduğunda bunlar ihtiyaçmış.
Evet.
Ama bugün artık Türkiye'nin bu işleri, yani demiryolu sektörünün eğitim, bu şekilde bir eğitime ihtiyacı olmadığı için bunlar kapatıldı. Bir tek işletme ile ilgili meslek lisesi var.
Evet.
Eskişehir'de meslek lisesi var. O da demiryolculuk özel bir şey olduğu için böyle bir okul ihtiyacı hissedildiği için şu anda devam ediyor. Ama çırak okulları, sanat enstitüleri var şimdi.
Evet, zaten efendim ben konuyu oradan açtım. Müsaade ederseniz bir olay anlatmak istiyorum. Çok değerli bir dostumun oğlu meslek lisesine gidiyor. Hatta ben konuşmamda dedim ki acaba dedim, neden meslek lisesini tercih ettin? Yani bir daha sonra mühendis veya doktor gibi hukuk okuyacak gibi bir temeldi. Aynen şu kelimeyi bana söyledi. Dedi biz inceledik, baktık bu meslek lisesinden çıkacak olan bizim çocuğumuz başarılı çıkarsa TÜVASAŞ'ta işi hazır.
Ne güzel.
Biraz daha açar mısın dedim. TÜVASAŞ'ın dedi imkanlarını öğrenecek de eğitim görüyor. Onun için ben de sevindim ona yani. Demek ki böyle bir altyapı da var.
Tabii tabii. Şimdi temin söylemeye çalıştığım gibi bu Cumhuriyet yıllarında biliyorsunuz bu tip teknik okullar yok. Her müessese işte Sümerbank gibi, TCDD gibi, çimento fabrikaları gibi bunlar eğitime el atmışlar. Hatta sağlığa da mesela devlet demiryollarının şeyleri vardı, kısım hekimlikleri vardı.
Evet.
Bu kısım hekimlikleri hem personele hizmet verirdi, bulunduğu yerdeki şeyinde halkın da sağlık hizmetlerini de görürdü. Artık bugün böyle bir şeye ihtiyaç yok.
Mutlaka.
Ama o ilk Cumhuriyet kurulduğunda mesela ilk sinemayı aktüel olduğu için ben de bir eski demiryolcu olarak söyleyeyim. Mesela da Sivas'a ilk sinemayı devlet demiryolları götürmüş
Evet.
gibi. İşte sağlığı götürmüş.
Tabii efendim yani
Bu geniş bir ağ olduğu için, yani Türkiye'ye yaygın bir ağ olduğu için işte hastaneler kafi değilmiş, eğitim okullar kafi değilmiş, sosyal şeyler kafi değilmiş.
evet. Kuruluşlardan destek alıyorlarmış.
Aynı şekilde mesela Adapazarı <clears throat> burada şimdi salon yıllarca bakın düğün salonu olarak kullanıldı. Daha yakın zaman hemen daha geçen sene dahil.
Evet evet.
Şimdi artık burada düğün salonunu devletin karşılaması gerekmiyor.
Tabii efendim yani artık daha evet kuruluşların var.
Daha güzel, daha modern. Artık bunu da biz başka türlü değerlendirelim. Yine halka açık olsun. Ama halkın başka ihtiyaçlarını Görelim.
Efendim tabii sizin bir demiryolu hizmetleriniz birçok alanda olduğu gibi Adaray kuruldu yeni Büyükşehir Belediye'miz tarafından. Adaray buradan güzel bir Mithatpaşa istasyonu yapıyor. Arifiye'ye kadar gidiyordu. Gidiyor ve geliyor. Şimdi ara verdi bir hafta ama. Efendim hızlı tren çalışmaları nasıl gidiyor ve Adaray genişleyecek mi, Sabancı'ya kadar gitmesin diyorlar. Gerçi Büyükşehir Belediyesi'ne sormamız lazım ama.
TÜVASAŞ olarak değil ama ben demir yollarından geldiğim için şimdiki son durumunu da bilmiyorum.
Tabii efendim.
TÜVASAŞ biz vermiyor. Altyapı hizmetlerini TCDD veriyor. TCDD ile beraber çalışıyorlar. Tabii ben de oradan geldiğim için eskisinden bahsedeceğim.
Çok güzel olur efendim.
Şimdi bu hızlı bir kere Adapazarı treni, eski bölgesel tren, Haydarpaşa Adapazarı çalışan tren, Türkiye'nin para kazanan hatlarından 3. sıradaydı. 1. sırada Sirkeci Halkalı hattı vardı, Banliyö hattı. İkinci sırada Haydarpaşa Gebze vardı. Üçüncü sırada Adapazarı Haydarpaşa treniydi. Bu şu demek, yani TCDD'de para kazanacağı bir hat, doluluk oranı çok yüksek olan bir hat. Kesinlikle şimdi arkadaşlar kesinlikle düşünüyorlardır. Bu yollar bittiği zaman şundan ben onlara güvenerek söylüyorum.
Evet efendim.
%100 bu hattı açarlar. Çünkü para kazanan, doluluk oranı çok yüksek olan bir hat.
Bir de hizmet çok önemli, evet.
Adapazarı İstanbul bağlantısı kesinlikle kurulur.
Efendim yine TÜVASAŞ'a dönelim bu ara sohbetimizden sonra. Broşürlerinize baktığımız zaman Pakistan vagonu, Bulgaristan vagonu, Irak vagonu gibi detaylar görüyoruz. Bunlar hakkında da bir bilgi alalım efendim.
Tabii ki şimdi uluslararası en son yapılan Bulgaristan'a 30 tane yataklı vagon. Ondan evvel Bangladeş'e yapılan vagon. Irak'a. Şimdi şu anda da fabrikamızda Irak'a 14 tane vagon yapıyoruz. Haziran ayında teslim edeceğiz. Bu tip yurt dışı siparişleri var ama bundan sonra bu gördüğünüz setlerle beraber bu açılım çok daha büyüyecek. Böyle 2 yılda, 3 yılda, bir 4 yılda bir uluslararası anlaşmalarla değil de direkt ihalelere girip iş alma yolunu açacağız. Onun da yolu inşallah bu tren olacak. Yapacağın adı da Milli Tren.
Evet.
Bu milli trenle o açılımı yapacağız inşallah.
Efendim Sakarya TÜVASAŞ Tesislerinde Genel Müdürümüz Sayın Erol İnal Beyefendi ile çok güzel bir konuşma yaptık. Hakikaten çok bilgilendik. TÜVASAŞ'ı kuruluşundan bugüne kadar getirdik. Sosyal alanlarda konuştuk. Efendim Sayın Genel Müdürüm, konuşmamızın sonuna geldik. Bir mesajınız varsa onu da alalım. TÜVASAŞ olarak Sakarya'ya, Türkiye'ye. Ondan sonra sohbetimizi kapatacağız.
Tabii bütün amacımız, bütün dileğimiz öncelikle milletimize, halkımıza hizmet etmek.
Layık olduğu en güzel hizmeti sunmak. Bunun için gayret sarf ediyoruz. Sizlerin de böyle pozitif bakışlarınız bize güç veriyor, enerji veriyor.
Teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda da bu söylediğimiz şu milli tren başta olmak üzere bunları yapmak arzusundayız. Sizlerin de desteğini bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Tabii efendim, yani bu dizileriniz hizmete girdiği zaman biz de burada olacağız.
İnşallah.
Zevkle sizin yanınızda olacağız. TÜVASAŞ'ın yanında olacağız.
Teşekkür ederim.
Eğer basın olarak, televizyon olarak üzerimize düşen bütün görevi her türlü yerine getireceğiz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.